Bugün bu şort eteği kombinleyeceğim. Bu etek aynı zamanda şort etek bu arada. Ve ben bir şort etek bağımlısıyım. Daha giyilebilir geliyor. Birisi yazmış ki videoma, şort eteğin mantığı ne? Ya şort giyersin ya etek. Şimdi şu görüntüyle şort görüntüsü aynı şey mi? Sormak istiyorum. <laughs> Şöyle basic bir bluz giydim. İçine sokacağım şimdi. Şimdi şu an böyle oldu. Böyle de giyebilirim bu arada. Bu da hoşuma gitti ama üstüne bir tane hırka atacağım. Yine basic bir hırka giyeceğim üstüme. Hırka da böyle oldu. İster bu hırkanın böyle önünü kapatıp şöyle de bir görüntü olabilir ama ben sanırım böyle kullanacağım. Bu şekilde falan da kullanılabilir gayet. Kullanmaya karar verdim. Şimdi ayağıma bu ayakkabıları giyeceğim. Ayakkabı da böyle durdu. Şimdi ayakkabılar da böyle oldu. Sanki tatlı oldu. Üstüne de şöyle uzun bir kaban alacağım. Ne kadar yazlık bir kombin yapsam da uzun kabanda fayda var. Eğer çok üşüyen biriyseniz siz şort eteği giyerken ince çorapla giyebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz yani o bile çok sıcak tutuyor. Bir de ben yeni bir tane şimdi termal çorap aldım. O da güzel durur ama ben ten rengini daha çok tercih ettim şu anda böyle bu kombinde. Bu arada bunun cepleri de var ya. Çok değil.